Bengü Türk ekranlarında Sağlığa Dair başlıyor. Ben Leyla Çelik. Yeni bir konu, yeni bir konuğumuzda, yeni bir detayla karşınızdayız yine. Ve karotis diyeceğiz. Şah damarı olarak bilinen karotis arter. Boyun sağ ve sol yanında bulunan ve kalpten beyne sağlıklı kan akışını sağlayan ana atar damardır aslında karotis. Bir hastalık mıdır? Ne işe yarar? Özellikleri nelerdir? Ve daha fazlasını değerli konuğumla birlikte konuşacağız. Ufuk Üniversitesi Doktor Rıdvan Ege Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Profesör Doktor Bekay Ekici ile beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Evet hocam, karotis aslında nedir?
Karotis hepimizin bildiği, şah damarı olarak bildiğimiz boynun her iki yanında beynin ana kanlanmasını sağlayan ana atar damarlarımızdır. Evet.
Bununla ilgili tabii merak eden konular da var hocam. Bu bir hastalık mıdır, değil midir? Asıl işlevi nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, karotis arterler bahsetmiş olduğum gibi beynin kanlanmasını sağlayan ana atar damarlar ve vücudumuzda damar sertliği dediğimiz ateroskleroz nasıl kalp damarlarında, bacak damarlarında ortaya çıkabiliyorsa boyun damarlarında yani şah damarlarımızda da ortaya çıkabiliyor ve bunların çeşitli derecelerde tıkanması sonucunda inme, felç gibi durumlara neden olarak önemli bir halk sağlığı sorunu oluşturmakta.
Sadece inme mi meydana geliyor vücutla ilgili?
Tabii ki bunun darlık derecesine göre basit bir baş dönmesi, baş ağrısı gibi kendini gösterebildiği gibi beynin etkilenen bölgesine göre hafif bir denge bozukluğundan görme kaybına veya sol veya sağ tarafımızda total güç kaybına yani inmeye kadar gidebilen bir spektrumda görülebilmekte.
Aslında vücudumuzun önemli noktalarından bir tanesinden bahsediyoruz. Şah damar diyoruz ama kan sağlamını, yani kan dolaşımını sağlayan iki damardan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Peki herhangi biri tıkandığında mı bir sıkıntı yaşanıyor yoksa ikisi birden mi tıkanmalı?
Bu tabii ki ikisinin birlikte tıkanması durumu hayatla bağdaşabilecek bir durum değil. Bu ölümle sonuçlanır. Ama bir tanesinin tıkanması sonucunda da çeşitli derecede sekeller olabiliyor. Beyin bir şekilde üst tarafta bağlantılar yaparak tek taraflı tıkanmalarda nispeten bunu tolere edebilerek de hayata devam edebiliyoruz. Ama sekel kaçınılmaz gibi görünüyor.
Bununla ilgili tedavi sistemini konuşacağım ama beyne örnek veriyorsunuz daha çok.
Evet.
Başka organlara da sakıncası var mı?
Yani bu damar sertliği, latincesi ateroskleroz dediğimiz hastalık boyun damarlarını yani şah damarlarını tutabildiği gibi kalp damarlarını, böbrek damarlarını, bacak damarlarını yani vücutta atar damar olan her yeri tutabilir. Dolayısıyla sistemik bir hastalıktır. Nereyi tutuyorsa oranın fonksiyon bozukluğuyla gidebilen bir durumdur.
Evet, merak edilen sorulardan bir tanesi aslında iki damardan bahsettik ama farklı damarlarda var mı?
Bununla bağlantılı olan, evet, bütün şah damarından bahsediyoruz. Bütün organlarımıza bağlı bir damardan bahsediyoruz ama özellikle iki damar, sağ ve solda olduğunu söylüyoruz.
Evet. Doğru.
Bunları destekleyen farklı bir damar var mı hocam?
Vücut bir otoban gibidir. Yani sonuçta kalp damarlarıyla bacak damarları, boyun damarları bunlar birbirleriyle bağlantılıdır. Dolayısıyla bir yeri etkileyen durum başka bir durumu da etkileyebiliyor. Tabii ki.
Peki sadece bu hastalıkla beraber mi inme meydana geliyor?
İnmenin çok çeşitli sebepleri vardır. Kalpteki ritim bozukluklarından atrial fibrilasyon dediğimiz bir durum bunun ana sebeplerindendir. Ama karotis darlığı buranın tamamen tıkanması veya buradan bir pıhtının beyne göç etmesi yani emboli oluşmasında da oluşabilir. İnmenin farklı sebepleri var tabii ki.
Bir hastamıza inme indi diyelim ve vücudu artık felç durumunda. Bu tedaviyle sonuç alabiliyor mu hocam?
Evet. Bu tabii ki çok çok önemli bir sorun. İlk 4 saat içerisinde nasıl biz kalp damarlarına stentle açabiliyorsak erken safhada ilk 4 saat içerisinde beyin krizi dediğimiz bu durumda müdahale, stent gibi bir işlemle müdahale edebilirsek bu inmeden korunabiliyoruz. Ama o 4 saati geçtiğinde inme kaçınılmaz gibi görünüyor. Hele 12 saatten sonra zaten geri dönüşümsüz safhaya girmiş oluyor.
Peki sağlıklı bir bireyiz. Bundan herhangi bir sıkıntımız yok. Bunu böyle bir rahatsızlık olduğunu bilmiyoruz. Nasıl kendini belli ediyor?
Gösterebilir. Öncelikle aile öyküsü çok çok önemli. Çünkü bu hastalığın temelinde genetik faktörler ön planda ki ailesinde kalp ve damar hastalığı olan bir kişide baş dönmesi varsa, özellikle boyun hareketleriyle baş dönmesi oluyorsa, bunun dışında görme bozukluğu veyahut da güç kaybı gibi bir durum varsa, kadınlar menopoz sonrasındaysa erkekler biraz daha öncesinde sigara içiyorsa, tansiyon, şeker, kolesterol gibi risk faktörleri varsa bir kardiyoloğa ve nöroloğa başvurmasında fayda olur. Bu çok kolaylıkla teşhis edilebilen bir durum.
Biraz önceki cümlenizde sigara örneği verdiniz.
Evet.
Evet, kötü bir kullanımdan bahsediyoruz, tütünden bahsediyoruz bu kullanımı ama en çok kalp damarlarını tıkayan madde o mudur?
Kalp damarlarını tıkayan maddeler çok çeşitli. Bunların başında yine genetik geliyor, cinsiyet geliyor. Erkeklerde menopoz sonrasında kadınlarda değiştirilemeyen faktörler var. Ama değiştirilebilen faktörlerin içerisinde, kardiyovasküler risk faktörlerin içerisinde sigara büyük bir yekün oluşturmakta. Bunun dışında kolesterol, obezite, şeker, tansiyon gibi çeşitli risk faktörlerimiz de bunu yapabiliyor maalesef.
Evet, tütün ürünlerinin her zaman sağlığımızla ilgili büyük bir problem olduğunu söylediniz ama obeziteye değindiniz.
Evet.
Obezite yağlanmadan kaynaklı olan bir durum mu?
Özellikle obezite deyince abdominal yani karın bölgesi obezitesi özellikle kardiyovasküler hastalıklar için risk oluşturuyor. Bu son zamanların önemli bir sağlık sorunu çünkü artık bilgisayar teknolojisi evlerimize girmiş durumda ve home office şeklinde çalışıyoruz ve bu da kilo almanın yaşını erkenlere taşıdı. Obezite yaşı eskiye göre çok daha erken olduğu için bu da bir ateroskleroz, kalp ve damar hastalıkları risk faktörü.
O zaman sadece bilgisayarda home office olarak çalışmadan bahsetmeyelim de biraz daha genç yaşa indiğini de söyleyebilir miyiz?
Değil, hareketsiz yaşam, sedanter yaşam.
Genç yaşa da kadar da indiğini söyleyebilir miyiz hocam bu durumda?
Kesinlikle bu fast food türü beslenme, endüstriyel işlenmiş ürünlerin kullanılması, hareketsiz yaşam, bunların hepsi birleştiği zaman diyabet, obezite, kolesterol gibi hastalıklar genç yaşlara taşınmış durumda.
Peki yaşam standardını nasıl engelliyor?
Sonuçta karotis arter hastalığı hafif bir darlıkta veyahut da damar sertliğinde baş dönmesi gibi kendini gösterebilecek, baş ağrısı gibi kendini gösterebilecek hafif durumlarla da karşımıza gelse yaşam kalitemizi son derece bozabiliyor. İnme konusuna girdiğimizde ise bu zaten önemli bir maddi ve manevi bir kayıp. Dolayısıyla çok geniş spektrumda hayatımızı olumsuz etkileyen bir durum.
Hocam baş dönmesi diyorsunuz ama biz halk olarak ufak bir baş dönmesinde bile bu mevzuyu vertigoya bağlıyoruz.
Evet.
Tansiyonumuz düştü diyoruz ama bunun etkisini nasıl anlayabiliriz?
Yani vertigo dediğimiz durum santral ve periferik vertigo olabiliyor. Yani kulak burun boğazla alakalı orta kulağımızdaki kristallerle ilgili vertigo sebepleri olabileceği gibi kardiyovasküler sistem, karotisi etkileyen çeşitli tıkanıklıklar, darlıklar, sertlikler de vertigo yapabilir. Dolayısıyla vertigonun sebebini araştırmak gerekir.
Tabii bunun için de sizlere başvurmamız gerekiyor. Merak edilen bir soruyu daha aktarmak istiyorum sizlere. Şimdi vücudumuzun birçok bölümünde damarların olduğunu biliyoruz. Aslında sistemimiz bununla beraber ilerliyor.
Evet.
Bazı vücutlarda damarlar dışarıda gözükür. Şah damarları boyun etrafında gözükür mü?
Şah damarını dışarıdan görmemiz çok olası değildir. Bunlar kasların alt tabakasında nispeten diseksiyonla anatomik olarak görebiliriz. Bizim boyunda gördüğümüz damarlar juguler ven dediğimiz toplar damarlardır. Dolayısıyla karotisleri dışarıdan göremeyiz kolay kolay.
Peki tabirde şah damarı kesildi ya da şah damarına denk geldi bu konulardan bir tanesidir.
Evet.
Peki bu nasıl dikkat ediliyor ya da nasıl bir sistemde uygulanabiliyor? Ameliyat esnasında sizler nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki tıp fakültesinin birinci yılından itibaren bunun için eğitiliyorsunuz. Anatomi bizim en temel branşlarımızdandır. Karotisin yerini bilmeyen bir tıp fakültesi mezunu olamaz. Bu da bizim işimiz.
Buna göre de sizler dikkat etmiş oluyorsunuz.
Aynen.
Peki hastamız biraz önceki bulgularla beraber size başvurdu.
Evet.
Siz de bu teşhisi koydunuz. Neler yapıyorsunuz hastanız için?
Hekimlikte fizik muayene ve anamnez, hikaye alma çok çok önemli. Yani ille de MR, Doppler gibi ileri tetkikleri de olması şart değil. Basit bir steteskop, kulaklık biliyorsunuz. Boynunu dinlediğimizde biz hekim olarak bir kişinin karotis arterlerinde darlık olup olmadığını %80-90 ihtimale fizik muayenemizle anlayabiliriz ki bunun haricinde Doppler, MR gibi, tomografi gibi ileri tetkiklerle darlığın yüzdesini de teşhis edebiliyoruz.
Yani steteskopla atışları mı anlıyorsunuz hocam?
Yeter bana. Üfürüm duyabiliyoruz. Boyunda üfürüm duyamazsınız. Ancak boyunda bir Şeklinde bir üfürüm hekim tarafından dinlendiğinde bu kişinin damarında %80-90, hatta ben duyduğumda %100 kesin vardır. Klinikle birleştiriyoruz bunu, anlayabiliyoruz.
Sizler tabii bu konuda tecrübeli olduğunuz için önemli olan bir tanesi.
Evet. Fizik muayene önemli.
Peki fizik tedavisini yaptınız hocam, muayeneyi yaptınız, bu teşhisi koydunuz.
Evet.
Sonra farklı işlemler yapıyor musunuz?
Kesinlikle bu darlığın derecesine göre değişen bir konu. Bir kere darlık hafif de olsa, ciddi de olsa mutlaka yaşam şekli değişiklikleri, bahsetmiş olduğumuz sigara, kolesterol, obezite, şeker, tansiyon tedavilerini veriyoruz. Akdeniz tipi diyet çok çok önemli. Yaşam kalitesini değiştirdikten sonra medikal tedavide kan sulandırıcı ilaçlar ve çok tartışılan kolesterol ilaçları mutlaka olmazsa olmaz veriliyor. Ciddi darlıklar, %70 ve üzerindeki olan darlıklara da cerrahi veyahut da kasık bölgesinden girilen stent teknikleriyle damarı açabiliyoruz.
Tabii kalp damarının biz açıldığını biliyoruz aslında stent yoluyla, aynı şekilde onda da.
Bu da aynı sistem. Benzer bir sistem ama stentin büyüklüğü bambaşka ama sistem aynı sistem.
Peki hocam, genetik faktör neden önemlidir?
Irsiyet, yani sonuçta herkes annesi ve babasına ve ailesine çekiyor. Dolayısıyla kalp ve damar hastalıkları da ırsiyet gösteren durumlardır. İleride pek yakın gelecekte genetik tedaviler hali hazırda başladı. Başlayarak artık böyle stentle, ilaçlarla değil, çocukken bu hastalıkla ilgili riski olan kişiler genetik olarak düzeltilecek ve bunları da pek yakında tedavilere uygulandığını göreceğiz.
Tabii bahsettiğiniz şey genetik olarak bir tedaviden bahsediyoruz.
Genetik gen tedavisinden, genetik değiştirmekten bahsediyorum.
Genetiği değiştirmekten bahsetmiyoruz. Genetik değiştirmekten bahsediyoruz.
Aynen ondan bahsediyorum. Genetik değiştirme çalışmaları şu an hiç şey değil, yapılıyor ama bunlar hali hazırda uygulamaya girmedi.
Tabii büyük bir çalışmadan bahsediyorsunuz, evet.
Bozuk genler değiştirilecek. Devrim, devrim ama bu şey değil, hayal değil, var olan bir şey. Bunları yaklaşık bir 20-30 sene içerisinde ben göreceğimizi tahmin ediyorum.
Halk arasında ve bildiğimiz tabirlerden bir tanesi de zaten sadece doktorların ya da tıbbın ölüme çare bulmadığını biliyoruz ama geri kalan hastalıklara ya da başka faktörlere çare bulunduğunu da
Biz aracı oluyoruz, yukarıdaki bize bir şekilde vesile olmamızı sağlıyor.
vesile olmuş oluyor. Hocam bir dakikamız kaldı, kısa bir zamanımız kaldı. Bu hastalarla ilgili neler söylemek istersiniz, nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Yani sonuçta bu tür baş dönmesi olan, baş ağrısı olan, denge bozukluğu olan yaşlı hastalar, özellikle şeker, tansiyon, kolesterol gibi risk faktörleri varsa mutlaka bir kardiyoloğa boyun muayenesi, boyun dinlenmesi açısından bulunduğu yerde çok ileri tetkikler de olmayabilir. Bir muayene ile en azından karotis arterlerinin dinlenmesini, teşhis edilen bir bozukluk varsa da zaten kardiyolog ve nörolog arkadaşlarımız bu konuda onları yönlendirecektir. Sağlıklı beslensinler, sigaradan uzak dursunlar, stresten uzak dursunlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Katılım sağladığınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine bir önemli konuya değindik tabii ki sizlerle beraber.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Evet değerli izleyenler, karotis rahatsızlığından bahsettik. Değerli konuğumla beraber Ufuk Üniversitesi Doktor Rıdvan Ege Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Berkay Ekici'ydi. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Haftaya aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.